Şimdi bu ekran elli beş inç ekran olmadığı için ben bunu elli beş inç ekrana göre yaptım. Onun için buraya sığmıyor. Aşağı doğru inerek göstereceğim. Burada siparişler giriliyor. Girildiği zaman buralar yeşil oluyor. Sipariş kapatıldığı zaman da buralar sarıya dönüyor. Girdiğimiz siparişin proses kısmını değiştirebiliyoruz. Siparişi girdikten sonra aşama aşama gittiği için. Veya herhangi bir sipariş numarasını arattığımız zaman sipariş varsa burada buluyor. Onu kapatabiliyoruz veya e, e, proses kısmını değiştirebiliyoruz. Şimdi buraların hepsi yeşil olduğu için ben en aşağı doğru iniyorum şu an. Mesela sarı şuraya yazması lazım benim e, yazacağım siparişi. Şimdi onu da bir şöyle yapalım. Mesela on birinci sıraya yazması lazım. Şimdi şurada şuraya bakalım bir. Buraya. Şimdi e, burada sipariş ile alakalı girişi buradan yapacağız. Mesela burayı tıklıyorum ben. Şimdi oraya e, klav-, klavyemden bir sipariş numarası yazacağım. Örnek verelim. Ne olsun? yetmiş bir, e, klavyemizi açalım. Evet. altmış bir olsun hadi. altmış bir, e, on iki kırk üç diye bir sipariş numarası. Mesela bura, bunun siparişi kim vermiş mesela? E, Tunç Isı vermiş. Nasıl bir sipariş vermiş? Buraya tıklıyoruz ilk başta. E, yirmi beş M T çift kapı S A ve şöyle bakın, her yazdıktan sonra Enter'a basıyorum. Bu e, kablosuz klavye ama kablolularda da aynı. E, buradan mesela miktarı yazalım. dört taneymiş sipariş. Yine Enter'a basıyorum. İşlem bittikten sonra bura-, burayı artık tamamladım. Bu işlem nereden başlayacak? Hangi prosesten başlayacak? Kesme kısmından başlayacak mesela. Şimdi şu sipariş numarasını e, düzeltelim. E, bu tıklayamamışız bunu. Bir daha bir sileyim onu. E, ilk başlarken ne demiştik? altmış bir on iki otuz dört. Enter. Şimdi kesimi seçtik. Siparişimiz belli. Şimdi şuraya bakalım. Ben iş, e, işlem başla dediğim zaman on birinci sıraya yazacak bunu. on birinci sıraya kesim olarak yazdı. Şimdi ben bunu e, değiştirmek istiyorum. İkinci aşamaya gireceğim. Buraya geliyorum sipariş numarasından. Buraya o siparişi yazıyorum. altmış bir on iki otuz dört. Şimdi buraya bakalım. Direkt zaten buldu. Değiştirmek istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Büküm kaynağa geçmek istiyorum. Büküm kaynağı proses değiştir bastığımda şurada yazılan kesim kısmı, şurada yazan kesim kısmı bakın değişecek.
Büküm kaynak oldu. Bastıktan biraz sonra işlem e, geliyor. E, şimdi bu bu şekilde gidiyoruz. Mesela diyelim ki şu işi kapatmak istiyorum. yirmi bir e, yüz doksan bir. O işi kapatmak istiyorsam buraya yazıyorum. yirmi bir yüz doksan bir. Mesela yirmi bir yüz doksan bir. Enter. Buldu mu bunu? Bulamadı. Yanlış mı yazdım? Evet, yanlış yazdım. Çünkü yirmi dokuz yüz doksan birmiş. Mesela bakın şurada yirmi dokuz yüz doksan bir. Ben yirmi bir yazdığım için bulamadı. Bir daha yazıyorum. yirmi dokuz yüz doksan bir. Enter. Şimdi buldu. Buldu. Ben bu işi kapatmak istiyorsam bakın burada yeşil gözüken yer var. Şöyle göstereyim. Bu ekran küçük olduğu için elli beş işi ekrana göre ayarladım ben bunu. Burası uzun normalde. Şimdi şu ucundan göreceksiniz. Şuraya işlem bitir butonu var bakın burada. İşlem bitir butonuna bastığımda şurasının sarı olduğunu görüyorsunuz. Sarıya dönüştü. Bu kapandı. Şimdi buraya kapandığı için yeni bir iş geldiği zaman bu aşağı doğru yazmayacak. Kapanan alana yazacak. Çünkü bu iş bitmiş bir iş. En son e, kapatılan iş. Mesela bir iş daha kapatayım ben. Şuradan bir daha bakalım. Mesela yetmiş bir yetmiş bir altmış iki on Enter. Bu işte kapattık. yetmiş bir on bir. Burada da imalat bitti. Şimdi ben yeni bir iş girdiğim zaman buraya da yazacak. İlk buraya yazacak. Yani ön tarafa doğru bitmiş olan yere e, boş olarak kabul edecek. Hemen bir tane iş seçelim şuradan. Şimdi sipariş numarasını yazalım. Ee, mesela yetmiş bir altmış iki yirmi. yetmiş bir e, altmış iki yirmi dokuz diyeyim ben buna. Çünkü onu daha önceden girmiş olabilirim. Şuraya mesela yazımızı yazalım. Ee, bu kim mesela, hangi firmanın işi? Ee, R K. R K R K e, İnşaat Makina L T D firmanın adı. Şimdi Enter'a basıyorum yine. Burası bitti. Burada bir de şu mesela işlemi yazdım ya. Mesela bunu yazdıktan sonra prosesi seçmem lazımdı. Mesela kesimle başlatacağım prosesi. Bunu seçelim. Buraya geliyorum. Burada yine aynı olsun bu. Bir daha bir daha yazmayayım. Buna da Enter diyeyim. Bu şekilde olsun iş. Buraya da mesela üç yüz kırk beş tane sipariş gelsin.
Enter'a basmayı unutmuyoruz. Enter'a bastığımız zaman burada yani o e, yanıp sönen şeyin gitmiş olması lazım. E, ve bu şu an burada hazırda bekliyor. Şimdi iş başlat dediğim anda şuraya yazması lazım. Bakalım, iş başlat diyorum. Evet. Ne yaptı? Sipariş numarası yetmiş bir altmış iki yirmi dokuz Erka İnşaat Makina L T D yirmi beş çift kapı üç yüz kırk beş kesimde. Şimdi bunu da değiştirmek istiyorum. Mesela bunun tekrar yine aynısını yapıyorum. yetmiş bir altmış iki yirmi dokuz diyorum ben buna. Ee, Enter. Bunu mesela montaja yollayalım. İş değiştirde burada seçmedik. Şimdi montaj seçeceğiz önce. Sonra iş değiştire basacağız. Sıralama bu şekilde. Yani ben buna bastığımda olma, olmaz bu iş. Buna basıyorum. Bu işi montaja yolladım şu an ben. Bakın montaja değişti. İş aynen duruyor. Şimdi e, ben biraz seri bir şekilde alt sıraya doğru işler yazacağım. Burada mesela bu buradan mesela şöyle e, yeni iş olarak giriş yapacağız mesela. dokuz işimiz burada. Giriyorum. Mesela ne yaptı? Buraya yazdı. Çünkü burası boştu. Mesela şuradan başlayalım. on iki diyelim buna da. bir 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 on iki yeni işimiz. Bunu da buraya yazıyor. Ee, mesela on üçüncü işi girelim. Buraya on üç diye bir iş girdik. Evet. İşi yolla diyorum. Tekrar alt sıraya yazıyor. Mesela bir tane daha iş yollayalım buraya. on iki Enter. on iki yazmış da olabiliriz belki. Farklı bir şey yazalım. Şöyle. Ee, Enter dedik. Şu yanıp sönen şey gitti. Buradan kesimi seçtim mesela. Proses seçmezsek boş bırakır orayı. Buraya kesimi yazdı. Şimdi son iş, son işi gireceğim. Bir tane daha iş gireceğim. Ee, buna da mesela ne diyelim? Ee, dokuz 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 sekiz iki diye bir iş olsun bu. Buradan da kesme olarak yazdım. İşi başlattım. Şimdi buraya son işimi girdim. Kesim olarak. Şimdi ben burada bir tane işi kapatıyorum. Mesela dokuz numaralı işi kapatacağım. Sipariş numarası da dokuz zaten. Kolay. dokuz yazalım. Enter.
dokuz numara buraya mı yazacaktık? Yanlış yaptık. dokuzu buraya yazmayacağız. İşi kapatacağımız iş değil. Buraya yazmamız lazım. İşi kapatacağız ya. dokuz yazdık buraya. Enter dedik. Şimdi dokuz numaralı işi kapatıyorum ben. İmalatı bitti. Bakın burada da sarıya dönüştü. Şimdi ben yeni bir tane iş açtığım zaman mesela rastgele bir iş açayım. otuz dört, otuz dört, otuz dört. Yine aynı kalsın burası. Burayı değiştirmedim. Hatta şuraya artık şey yapalım. Şöyle ismimizi de yazalım. Ayhan. Burası da otuz dört olsun. İstanbul plakamız. Kesmeye başlasın. Şimdi ben bunu iş başlata bastığım zaman boşalan yere yazması lazım. dokuza basıyoruz. dokuzuncu bölüme atadı. Kapanan iş olan yere kesim olarak yazdı. Mesela bunu dokuzu e, montaj kısmına alalım. Mesela montaj yaptık. Değiştir dedik. dokuz montaja gitti. Şimdi bu programın e, şeyi bu şekilde. E, bir de ekran e, bilgisayar açılıp kapanırken onu göstereceğim. Şimdi bir pause alacağım. Evet, Windows başlatılıyor bu, bu kısımda. Burada da ikinci ekranımız vardı. Verileri bir buradan da girsek, oradan da girsek aynı şey oluyor. Bilgisayara e, yani sistem açıldığı zaman burası televizyon ekranı. E, televizyon ekranı açıldığı zaman direkt e, bu şekilde veriler gelecek şimdi. Biraz sonra veriler gelecek. Evet. Kapatıp açtığımızda veya elektrikler kesildiğinde verilerimiz kaybolmuyor. Verilerimiz saklanabiliyor. Tabi bu P L C'nin e, e, şeyine bağlı. U P S yok. Database'inde kay-, kaydediyoruz. E, ama e, yine de güvenli bir şekilde tutuyor. Şimdi bir de uzaktan bağlanmayı göstereyim. Şimdi buradan bağlanmayı e, deniyoruz. Bağlantımızı açıyoruz. Otomatik olarak bağlanıyor. Burada verilerimizi görebiliyoruz bu şekilde. E, mouse şeklinde de kullanabiliyoruz. E, genel olarak bu şekilde. Bu sistemin e, maliyeti çok düşük. SCADA gibi yüksek maliyetlerde değil. Yazılım tamamen kendime ait bir e, tasarımla yazılmış durumda. E, bir P C üzerinden e, bir televizyon ekranına aktararak e, burada scoreboard amaçlı veya üretimi takip etme amaçlı e, birçok ortamlarda kullanılabilir. Hava basıncını takip edebilirsiniz, siparişi takip edebilirsiniz, makinenin çalıştığını, durduğunu takip edebilirsiniz. Birçok seçenek var. Veri girişi olarak da kullanılabiliyor. Veri girişlerini aynı zamanda SCADA ile birlikte, SCADA alındığı takdirde SCADA ile birlikte de e, kayıt ortamına da ata-, atabiliyoruz. E, diğer E R P sistemleriyle de haberleşebilecek e, durumda. E, genel olarak bu şekilde.